Futbol dünyasında yetenekleriyle çok şey vadetseler de kaybolup giden yıldızları birçoğumuz duymuşuzdur. Aslında futbol dünyasında bunun aksine bir durum da vardır. Genç yaşlarda beklentileri farklı sebepler nedeniyle karşılayamamış ya da hiç öyle büyük futbolcu olacak izlenimi vermemiş futbolcular an gelir döktürmeye başlarlar. Biraz geç de olsa hayallerindeki kariyere ulaşırlar. Şimdi ise paravanın arka yüzüne bakalım. Karşınızda futbol dünyasının geç açılan yıldızları. Luca Toni 26-27 yaşlarındayken sadece İtalya'nın alt liglerinde namı yayılmış bir golcüydü. Serie A'nın 20 takıma tamamlandığı ve bu sebeple Serie B'den 5 takımın üst lige çıkacağı sezonda Palermo ile harikalar yaratması onun kariyerinde kırılma anı olacaktı. Serie A'ya yükselen Palermo ile gollerine devam etti ve rekor bir ücretle Fiorentina'ya transfer oldu. Luca burada da hız kesmeyerek Bayern Münih gibi dünya futbolunun zirve takımlarından birine imzayı attı. Aynı zamanda İtalya ile 2006 yılında Dünya Kupası'nı kazandı. Düşüşe geçen kariyerinde bile 37 yaşında Verona formasıyla gol kralı olmayı başardı. Aslında Fenerbahçe altyapısı görmüş, geleceğinden çok parlak sözlerle bahsedilen bir oyuncuydu Bilal Kısa. Ne var ki sonraki yıllarda sıkça takım değiştirse de beklentileri pek fazla karşılayamadı. Klasik 10 numara gibi görünen oyuncu Hamza Hamzaoğlu'nun çalıştırdığı Akhisar Belediyespor'da gerçek bir evrim yaşadı. Daha fazla orta sahaya yakın oynatılan Bilal, Andrea Pirlo, Guti Hernandez gibi isimleri anımsatırcasına bir takımın çehresini değiştiren bir maestroya dönüştü. Artık topla yeteneklerini çok daha etkili şekilde kullanabiliyordu. Bu değişim ona 32 yaşında Galatasaray ve milli takım formalarını hediye etti.
Venezuelalı oyuncu Mallorca günlerinde Daniel Guiza'nın gol kralı olmasında gizli kahramandı. Ama ne var ki arka planda kaldı. Sol ayağıyla harika şutlar çıkarabilen, özellikle frikiklerde dünya klasında bir isim olan Juan Arango, 2,5 milyon dolar gibi kalitesine göre oldukça düşük bir maliyetle Gladbach'a transfer oldu. Burada kulübünün Bundesliga sıralamasında çok iyi dereceler elde etmesinde başrol oynadı. Aslında onun geç açılmasının nedeni çok geç fark edilmesiydi. Yoksa kariyerinde çok daha ışıltılı takımlar yazılı olabilirdi. Namı değer telefon kulübesinde bile çalım atan adam çok genç yaşlarda Denizlispor'daki görüntüsüyle dikkat çekmeyi başarmış ve Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Ancak Yusuf Şimşek o günlerde kendisini pek fazla futboluna veremedi ve kariyerinde ciddi bir düşüş yaşadı. İlk göz ağrısı Denizlispor, sonrasında Bursaspor'daki futboluyla tekrardan kıpırdanmaya, hatta milli takımda bile aranan adam olmaya başladı. 33 yaşında Beşiktaş'a devre arası transferiyle gelerek inanılmaz katkı sağladı ve siyah beyazların yaşadığı şampiyonlukta başrollerden biri olmayı başardı. Şayet aklı başına biraz daha erken gelmiş olsaydı yeteneklerini Avrupa'ya taşıması kaçınılmazdı. Onun hikayesi birçok filme taş çıkartacak cinsten. Rickie Lambert Liverpool'da doğup büyümüş ve 10 yaşına kadar da Liverpool'un altyapısında oynamıştı. Fakat teknik ekip Lambert'ın yeteneklerini yetersiz bulmuş olacak ki onu henüz 10 yaşındayken ait olduğu kulüpten koparıp Blackpool'un altyapısına yolladı. Sonraki 22 senede Lambert dişiyle tırnağıyla kazıdı ve İngiltere'nin en golcü futbolcularından birine dönüştü. Hayaline kavuşması içinse 32. yaşını bekledi. Southampton'da geçirdiği 5 yılda 106 gol attı ve Liverpool gözlerini 22 yıl önce yetenekli bulmadığı bu çocuğa çevirdi. Lambert 32 yaşında kariyer zirvesi yaparak hem Liverpool hem de İngiltere milli takımının bir parçasına dönüşmüştü. Kıssadan ise bir çocuğun hayallerini asla hafife almayın.
Uzun zamandır Premier Lig'in en çok dikkat çeken futbolcusu hiç kuşkusuz Jamie Vardy. Ruud van Nistelrooy'un üst üste en fazla Premier Lig maçında gol atan oyuncu rekorunu ard arda 11 maçta gol atarak kırmayı başarmıştı. Ama Vardy'nin tek alameti farikası bu değil. Uzun zamandır Premier Lig'de oynayan Leicester City'yi bir nevi sırtında taşıyor. Kariyerinin hatırı sayılır bir kısmını alt liglerde geçirdikten sonra 29 yaşındayken kariyerinin en iyi noktasına ulaşmıştı. Şimdilerde ise efsanesi olduğu Leicester'da kariyerine devam ediyor. İsveç'in Zlatan'dan önce bir başka kahramanı vardı. Henrik Larsson adeta bir gol makinesine dönüştüğü Celtic yıllarında aslında ikinci baharını yaşıyordu. Celtic öncesi hem kendi ülkesinde hem de Hollanda'da tanınan bir golcüydü. Ama yolunun Barcelona'ya kadar uzayacağı kesinlikle tahmin edilmiyordu. Fakat futbolda olmayacak şey yok. Larsson 33 yaşında Barcelona'ya gelerek bir anlamda yılların emeğinin karşılığını aldı ve Katalan ekibinde geçirdiği 2 yılda hiç de fena bir performans göstermedi. Diego Forlan kariyerinin başında büyük bir potansiyel olarak görülüyordu. Zaten öyle olmasa Alex Ferguson'ın radarına girmeyi başarıp 22 yaşında Manchester United'a gelmezdi. Ama bu zirve başlangıç Forlan'a yaramadı ve Manchester'da geçirdiği iki verimsiz sezonun ardından İspanya'nın yolunu tuttu. Gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak için en uygun seyahati yapan Uruguaylı, Villarreal'de Avrupa Gol Krallığı'nı oynadıktan sonra gerçek patlama yapacağı Atletico Madrid'e gitti. Atletico yıllarında bir adet UEFA Kupası da kaldıran Forlan 31 yaşında kariyer zirvesi yapmıştı. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.